Ne kadar çok gülüyorsun sen. Telefonu icat eden adam da bu şekilde gülmüş olmalı.
Açsana.
Bilinmeyen numara.
Açsana.
Allah'a şükür açabildi.
Madu. Ben Sultan. Madu. Beni duyuyor musun? Madu.
Hayır. Madu duyamaz. Ama ben duyuyorum. Arkey. Madu'yla tek ruh ve iki beden olduğumuzu kabul ediyorum. Ama telepatik olarak bağlıyız Sultan. Aramak için iyi bir zaman mı? Madu'nun iyi dost olduğunu biliyorum. Peki bu dostluk mu, aşk mı? Arkadaşın kocasıyla baş başa rahatsız edilmeden çok romantik bir an geçiriyordu Sultan. Neyse canım, madem aramış bulundun, Madu'yla konuş bakalım. Bir dakika, ben en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Madu'yla düğünümüz 31 Mayıs'ta. Seni de en içten dileklerimle düğünümüze davet etmek istiyorum. Bu güzel ana şahit olmanı istiyorum. Ve tabii bu yeni evli çifti kutsamanı istiyorum senden. Sevgili dost. Seninle geçmişte kötü bir ilişkimiz olduğunu biliyorum Sultan ama her şeyi unutmak ve zehir yerine karşılıklı oturup bir şeyler içmek istiyorum. Alo? Sultan? Konuşmuyor.
Alo?
Madu.
Sultan?
İyi misin Madu?
Evet.
O hala seninle birlikte odada mı?
Evet.
Madhu, seninle konuşmam gerekiyor. Bir şey anlaman çok önemli. Bu planı sürdürmemelisin. Bunun sonuçlarını göremiyorsun. Arkey tehlikeli bir adam. Madhu, yanında olduğumu bil. Ama yine de ufak bir şey yüzünden hayatını riske atıyorsun. Madhu, Madhu her şeyi unut. Bırak, boş ver. Bu doğru değil.
Sultan, her şey yolunda.
Madhu bak, rahat konuşamadığının farkındayım. Ama beni anladın değil mi? Madhu sen...
Sultan. 2 gün sonra evleniyorum. Annem ve ablam gelmiyorlar. Ama senin gelmeni istiyorum. Yani en azından bir arkadaşım düğünümde...
Süre bitti. Numaran onda nasılsa. Ve hala bağını koparmadın.
Hayır Arkey, sen onu düğüne davet ettin.
Kötü bir şey söyleyeceğimden şüpheleniyordun, değil mi? Sen ne zaman eski ve kötü Arkey olmadığıma inanacaksın? Sana inancım tam artık. Beni sevdiğine inancım tam ve senin beni affettiğine de inanıyorum. Bizim için savaştığını çok iyi biliyorum ve bunu hissediyorum. Aşkımız için savaştın. Her şeyi bizim için yaptın. Ve bunu öylesine söylemiyorum Madhu. Ben sana tüm kalbimle gerçekten güveniyorum. Gözyaşlarına söyle, eğer geldiklerini görürsem onları cezalandırırım.
Neden böyle konuşuyorsun?
Madhu, açıkçası telefondaki sultan değil Salman Han bile olsa özgüvenimi yitirmezdim.
<laughs>
Yine mi? Kes şunu. Kes dedim. Yeter. Madhu eski Arkey gözyaşından nefret ederdi. Şimdi de senin gözyaşlarından nefret ediyor.
Hayır.
Ben Arkey'in gözlerindeki yaşları gördüm. Benim için şarkı söylerken.
Saçmalık bu.
Öyle mi? Çünkü ben sana çok yakındım. Bu yüzden onları saklayamadın tabii.
Evet. Saklayamadım. Ve bunu istemedim Madhu. Onları sadece sen görebilirsin.
Gözyaşlarını görmek için, seni sevmek için.
Beni sevmek için. Ve seni bu kadar sevmek de sadece benim hakkım. Arkadaşın, sultanın değil.
Sadece arkadaşım olduğunu söylemiştim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bir şeyi anlayamıyorum ama.
Neymiş o?
Ben çok yakışıklıyım, çok tutkuluyum, karizmatiyim. Peki benim karım neden bu kadar sersem?
Ne? Arkey sen...
Karıcığım kınana kınana dikkat et. Seni şapşal kedi.
Arkey seni ahmak.